Canlar, ne haber? Evet, farkındayım. Dizi gelmiş geçmiş en kötü finallerden birine sahip. Ama unutmayın, önemli olan ulaştığın yer değil, yolculuktur. Ben böyle düşünüyorum çünkü aksini düşünmeye başladığımda sinirden kafayı yiyecek gibi oluyorum. Nasıl bu kadar iyi dizilerin bu kadar kötü finali olur diye. Neyse, şimdi finali bir kenara bırakıp diziye döneyim ama sözüm olsun 2021 bitmeden önce Game of Thrones'un finaline özel bir neden kestane videosu yaparım. Diziyi bana göre efsane yapan en önemli özellikten başlayayım. Dizinin beklenmedik ilerleyişi, alışılmışın dışındaki senaryo matematiği diziyi benim için en özel yapan kısımdı. Sizi bilmem ama ben hayatım boyunca yüzlerce dizi, binlerce film izledim. Belirli bir sayıyı geçince biraz da işin matematiğinden anlıyorsanız tüm dizi ve filmler size aynı görünmeye başlıyor. Yeni bir deneyim için adeta yalvaracak hale geliyorsunuz. İşte bu dizi bana o yeni deneyimi sundu. Çok fazla vaat verdi ve vaatlerini çöpe attı ancak bu beni kızdırmak yerine şaşırttı. Mesela Ned Stark olayını ele alalım. Hani ilk 9 bölüm Ned Stark'ın ne kadar onurlu ve iyi bir adam olduğunu görüyoruz. Planlarını öğreniyoruz ya. İşte tam o bölümlerde ben dizinin finalini tahmin etmiştim. Dedim ki Ned Stark'ın taht meşrutiyeti üzerine ilerleyecek dizi. Sonra 9. bölümü bir izledim ve dedim ki adam öldü abi. Akabinde vay be, güzel ters köşe yaptılar. Demek ki bu dizi soylu bir ailenin intikam yolculuğu üzerine kurulu olacak. Robb Stark'ın babasının intikamını nasıl aldığını, nasıl demir tahta oturduğunu göreceğiz. Tam diyordum ki Ned Stark'tan sonra bu kadar büyük ters köşe yapamazlar. Sonra namı diğer Kızıl Düğün bölümü geldi. Dizi hakkındaki tahminlerim yine birden uçup gitti. Bana bu hisleri yaşatabilen fazla dizi yok. Hatta çok çok az dizi var ki bence bu bile diziyi efsane yapmaya yeter. Ama tek efsane özelliği bu değil. Game of Thrones için televizyon dünyasının son gollerinden biri diyebiliriz. Artık bu tarz mega bütçeli dizilerin televizyona çıkma ihtimali pek yok. Ama bildiğiniz gibi bu tarz projeler platformlar için yapılıyor. Çünkü televizyon kanalları artık bu tarz bütçeleri karşılayabilecek durumda değiller. Eğer HBO sadece reklam izletseydi o da Game of Thrones'u karşılayamazdı. HBO ücretli bir kanal olduğu için bölüm başı 15 milyon dolar gibi bütçelere rağmen diziden kar edebiliyor. Ama tabii ki diziyi efsane yapan şey bütçesi değil, onu nasıl kullandıkları. Fark ettiyseniz Game of Thrones'ta oyunculara fazla para harcanmıyor. Jason Momoa gibi birkaç istisna haricindeki genel oyuncu kalitesi çok da yüksek değil. Çünkü yapımcılar bütçelerini oyunculara harcamaktansa prodüksiyon ve görsel efektlere harcamayı tercih etmişler. Bence bu iyi bir tercih olmuş çünkü böyle fantastik bir yapımda kötü oyunculuklar idare edilebilir ancak kötü prodüksiyon idare edilemez. Mesela Piçlerin Savaşı'nı düşünün. Oradaki her bir kılıç, her bir kalkan gerçekten üretilmiş. Görsel efekte az başvurulmuş.
Onun yerine prodüksiyona yüklenilmiş. Bölüm boyunca kullanılan birkaç görsel efekte de yeterince özen gösterilmiş. Bunlar filmlerde gördüğümüzde bile takdir ettiğimiz özellikler. Kaldı ki bir dizinin bunları yapabiliyor olması bana kalırsa takdire şayan. Dizinin bir diğer başarısı da herkese hitap edebilmesi. Bildiğiniz gibi bu tarz fantastik yapımlar genelde geek ve nerdlere hitap eder. Yani daha doğrusu genel izleyici bu tarz dizileri çocukça bulur. Ancak Game of Thrones'da durum böyle olmadı. Tam aksine büyüğünden küçüğüne, erkeğinden kadınına, zekisinden aptalına kadar hemen herkes diziyi beğenerek izledi. Çünkü dizi hem herkesin anlayabileceği kadar basit bir hikaye şemasına sahip hem de içinde bulunan easter egg'ler ve foreshadowing'ler bulmaca ve evrenin derinliklerine dalmayı seven zeki insanlara da hitap edebiliyor. Aynı zamanda senaryo gereği teorilere çok uygun bir yapısı olduğu için de benim gibi nerdlerin dizi haricinde ekstra güzel zaman geçirmesine sebebiyet verebiliyor. Arkadaşlarımla defalarca oturup Game of Thrones teorisi konuştum. Ve muhtemelen teorileri konuşurken harcadığım zaman dizinin toplam süresinden fazladır. Ancak bu kötü değil, iyi bir şey. Ben bu tarz olaylardan bir hayli zevk alan biriyim. Bu yüzden bir dizi bunu yaptırabiliyorsa aynı paraya ikincisini bedavaya almışım gibi hissediyorum. Çünkü hem izlerken keyif alıyorum hem de arkadaşlarımla sohbet ederken keyif alıyorum. Dizi için bir dil bilimciye hiçbir dil ailesine bağlı olmayan yeni bir dil ürettirilmiş. Hani Dothrakiler var ya, işte o dil tamamen Game of Thrones için özel geliştirilmiş. Bu durumun bir benzeri bildiğiniz gibi Yüzüklerin Efendisi'nde de vardı. Gerçi o biraz daha farklıydı. Tolkien hikaye için Elfçeyi geliştirmemişti. Elfçeyi geliştirdikten sonra dilin unutulmasını istemediği için hikayeyi yazmıştı. Ama olsun, yine de Game of Thrones için böyle bir şey yapılabilmiş olması güzel. Dizideki her bir karakterin karakter gelişimi ve motivasyonları harikaydı. Hatta o kadar harikaydı ki bana kalırsa neredeyse her karakter kendi spin-off dizisini hak ediyordu. Düşünsenize, sadece Jon Snow'un hayat öyküsünü anlatan bir dizi olsaydı bayıla bayıla izlerdik. Çünkü hikayesi buna yeterdi. Ya da sırf Jaime Lannister'ın hayat öyküsünü anlatan bir hikaye görsek yetersiz bulmazdık. Bu örnekler çoğaltılabilir. Bu kadar detaylı hikayelere sahip çok sayıda iyi düşünülmüş karakter bir araya gelince ortaya bunun gibi efsane bir dizi çıkıyor. Dizi sadece baş karakterlere karşı değil, izleyicilere karşı da acımasızdı. Hani dedim ya az önce, tam daha fazlası olmaz zannediyordum ki kızıl düğün oldu diye. Bu olay sadece başrolü öldürerek izleyiciyi şaşırtmaktan ibaret değil. İzleyiciyle başrol arasındaki bir bağ kurup izleyici tam o karakteri sevmeye başladığında onu öldürüyor. Üstelik bunu çok rahatsız edici şekillerde yapabiliyor. Karaktere ihanet ettiriyor, haksızlığa uğratıyor ki bu durum izleyiciyle dizi arasında kolay kolay aşılamayacak bir bağ oluşturuyor. Yani karakter ölümleri sadece bizi şaşırtmakla kalmıyor, aynı zamanda ikinci bir amaca da hizmet ediyor. Diziyi final sezonunda ortalama 32 milyon anlık izleyici izlemiş ama asıl şaşırtıcı rakam bu değil.
Bir torrente göre dizinin final sezonu 1 milyardan fazla kez korsan olarak indirilmiş ki bunun rekor olduğunu söylememe gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Abi düşünsenize, bir dizi var ve izleyici sayısı milyonlarla değil milyarlarla ölçülüyor. Hayır, çok fazla kişi tarafından izlenmesi diziyi efsane yapmaz. Ancak yine de söylemek istedim. Dizideki seks sahnelerine de değinmek istiyorum. Ben dizi ve filmlerdeki seks sahnelerini gereksiz bulan biri değilim. Aksine doğru miktarda kullanılmasının diziyi ya da filmi gerçekçi yapacağına inananlardan biriyim ki bu konuda da Game of Thrones'u bir hayli başarılı buluyorum. Gerek seks sahnelerinin genel estetiği, gerek izlediğimiz sekslerin ana hikayeye etkisi, gerek bu sahnelerin zorlamalıktan uzak olması benim takdirimi kazanmaya yetti. Hani her videoda ısrarla bahsettiğim, bundan sonraki her videoda da söyleyeceğim bir şey var. Ya bir dizinin efsane olması için gerçek hayata etki etmesi gerekir diye. Bu dizinin gerçek hayata birçok etkisi olsa da ben bana göre en önemlisinden bahsetmek istiyorum. Dizi normalde kitapla arası pek iyi olmayan yüz milyonlarca kişiye kitap okutmayı başardı. Sırf benim çevremde bile dizi sayesinde ilk fantastik kitabını okumaya başlayan, sonra da buna merak sarıp oradan Yüzüklerin Efendisi'ne geçiş yapan onlarca kişi var. Dünya genelindeki rakamları tahmin bile edemiyorum. Canlar, bir önceki videoda an kelimesini E ile değil A harfiyle okuduğumuz için travma sonrası stres bozukluğu geçirdiğini iddia eden bir arkadaş olmuş. Bu arkadaş bizim bir hayli eğlenmemizi sağladı, <laughs> sağ olsun. Canlar bakın, videoları yazıp kurgulayan kişiyle seslendiren kişi aynı değil. Videoların metinlerini şu an ekranda gördüğünüz yakışıklı ve karizmatik arkadaş yazıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz karizmatik ve sempatik Burçin abiyle seslendiriyor. Yani ben. <laughs> Haliyle bu yüzden bu tarz çok sayıda hatamız olabiliyor. Kimi zaman isimlerin telaffuzunu yanlış okuyoruz. Kimi zaman metni yazarken bir yazım hatası yapıyoruz. Dolayısıyla bu da telaffuza yansıyor. Yani demek istediğim şey, lütfen bu tarz basit hatalarımızı idare edin. Bu tip hataları azaltmak için inanın elimizden geleni yapıyoruz ancak sonuçta kusursuz değiliz. Son olarak şu ekranda görünen kanalın katıl destekçilerine çok teşekkür ederim. Katıl üyelerinin desteklerinden ötürü ekstra bir şey sunamadığımın farkındayım. Onlar da farkındadır diye tahmin ediyorum. Ona rağmen sırf bana destek olmak için kanala katılmaları benim için çok anlamlı. Umarım bu desteklerini daha kaliteli videolarla geri ödemeyi başarırım. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın. İyi ki varsınız.